Herkese merhabalar. 16.50 üstünde saatlikler, 16.80 üstünde saatlikler, 17 üstünde saatlikler. 16.80 üstündeki haftalık bir kapanışta dolar TL'de 17 lira 40, 17 lira üstünde haftalık bir kapanışta da söylemiş olduğumuz gibi 17.60, 17.80 bant aralığı. Altta 16.50 son derece kuvvetli bir majör destek, yönü yukarı yürüyor. Bu mikro teknik bir analiz. Bu büyük resimde gelecek rakamı değiştirecek bir analiz değil. Şimdi RSI'dan <clears throat> çıkan sonucu size söylüyorum. Bir de makro ölçekte 6 aylık süreç içerisinde yıl sonuna işte 2-3 ay kala arkadaşlar doları Birleşik Devletler'in <clears throat> global dolar endeksinin yukarı yönlü adımlara dün koşar adım gitmesi, 106 üstünde kalması şu anda da keza aynı şekilde. Fakat gerçeklere odaklandığımızda bizim cari açığımız, ithalat, ihracat dengesizliklerimiz, makro ölçekte refinansman açıklarımız. Yani <clears throat> biz bu kelimeyi söylerken şu anda kullanacağım kelimeyi üzülerek söylüyorum, ödemeler dengesi krizi. CDS iflas risk primimiz 600'ün üstünde, 600'ün üstünde benim için piyasa kapanmıştır. Elinde tuttuğun senindir. Dolayısıyla <clears throat> 830'lu 840'lı seviyelerdeyiz. Merkez Bankamızın neti swapları düştüğümüzde 60 milyar doların üstünde, 180 milyar dolar 11 ay içerisinde bulunması gereken bir para. Bu 60 milyar dolar eklediğimizde ortaya çıkan rakam, kur korumalı mevduat, bir Ponzi, bunun <clears throat> yaratacağı ağır sonuçlar, liralaşmayının tam tersi olarak görüyorum. Bunların düzelmesi için yapılması gereken <clears throat> belli başlı adımlar ve artık o trenin kaçtığını öngörüyorum. 80 enflasyon olan resmi rakamlarda bir ülkede <clears throat> dolar TL'nin şu an için 17 lira 10 kuruşta olması ile alakalı yapacağım bir yorum. Son BDDK kararları, ondan önce ihracatçıların döviz tarafında %40 farkları, şimdi tamamen <clears throat> ithalatı kısmak için yapılan müdahaleler, kredi faizlerinin astronomik yüksek rakamlara çıkması, akabinde bunu talep edilmesine rağmen bugün 45'li ticari krediler bulunamaması, konut kredilerinde çeşitli barajlar koyulması, <clears throat> %75'lik çıkan kredinin %30'lara 40'lara düşmesi. Kabaca şimdi dolar TL'de ne öngörüyoruz? Arkadaşlar, dolar TL'de 22 lira rakamı son derece basit ve düşük kalacak. Biz Amerikan dolar endeksinin yükseldiğinde <clears throat> emtia fiyatları üstünde negatif etkiler olacağını zaten söylüyoruz. İşte, yani DXY nedir? Emtia katili diye lakabı vardır. Ama işte orada hemen makro bir analize girdiğimizde Amerikan dolarının son 40 yıllık süreçte ne kadar değer kaybettiği, aslında görece olarak dün akşamki yaşanan olayların kalıcı etkileri olmayacağı, emtia fiyatlarının Amerikan Merkez Bankası'nın görece son derece düşük kalan faizleri, görece son derece düşük kalan 10 yıllık tahvil faizi rakamları şu anda 2.75-2.80. Yani <clears throat> ben hep şunu anlatmaya çalıştım. Dünyada sermaye kontrolleri sadece burada yok. Dünyada sermaye kontrollerinin belli adımları var. Bunu Birleşik Devletler'de, İngiltere tarafında görüyoruz. Şu soruyu bana çok soruyorsunuz. Dolara tekrar geri geleceğim. Otomobil ve konut fiyatlarının artışı devam eder mi? Arkadaşlar, bu tip enstrümanlara yatırım amacıyla bakmak son derece mantıklı. Türkiye ve Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde konut ve otomobil fiyatları düşmez. Şöyle bir örnek verelim. Yeni bir hükümet dönemine kadar biz bu şekilde devam edeceğiz. Kur korumalılarda vadeler tekrardan uzatıldı. Zaten size 10 gündür, 15 gündür bir şey anlatmaya çalışıyorum. Amaç doları 13'e 14'e çekmek değil. Amaç doların artış hızını yavaşlatmak. Kabaca 2,5-3 hafta zaman kazanıldı. Dolar 17 liranın altına çekildi. Normal şartlarda şu anda bizim 18 ve üstündeki rakamları konuşmamız gerekirken dolar TL kabaca işte en tepede gördüğü rakamların kıyılarında işte 17.10, 17.20, 17.35 vesaireydi.
Benim okuma şeklim böyle. Şimdi bu otomobil tarafına gelelim. Otomobil tarafında bugün işte yeni bir hükümet kurulana kadar bu sistem bu şekilde devam edecek. Bana dünyada başka bir örnek gösteremezsiniz. Ben bunu artık söylemekten yoruldum. Faiz arttırsın bir hükümet. Aynı şekilde Birleşik Devletler'de Aralık ayında malumunuzdur ara seçimler var. Joe Biden'ın partisinin çok büyük oranda oy kaybettiği de bir gerçek. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde emtia piyasalarını bastırıp içeride köpük olan işte keri silkeleme diye başlık atmıştık dün akşam. Dünya genelinde bu operasyon yapıldı. Burada traderlar kaybetti. Bekleyenler hiçbir şey olmadı. O düşüşler artı hafif yükselişler. Şimdi İngiltere'de konut ve otomobil kredi tarafında artık ulaşılması imkansız gibi durumlar. Yani aynı buradaki gibi. Sen şu anda konut kredisine başvurduğunda işte oradan yazıyorsunuz 2 milyon, 3 milyon konutlar 100 bin lira, 300 bin lira, 200 bin lira bir para çıkıyor. Şimdi burada talebi kısmak. Talebi kısabilirsin. Talebi kıstığı zaman fiyatlar aşağı düşmeyecek. Fiyatlar senin yurt dışı girdi maliyetlerinin yükselmesi, artan dolar kurunun döviz tarafındaki etkisi. Ayrıca Amerikan Merkez Bankası görece 0.75 arttırmış olduğu faiz, fakat piyasa üstündeki etkileri 2 faiz arttırmış gibi. Ama şimdi rakamlara bakıyoruz. Ters repo oranlarına bakıyoruz. Basılan para 9 trilyon dolar. 9 trilyondan şu ana kadar piyasadan çekilen para kabaca 30 milyar dolar. Yani hiçbir şey yapılmamış gibi. Kredi tarafında musluklar kapatıldı. Tüm dünya genelinde şu anda içeride de bu yapıldı. TL'ye ulaşmak neredeyse ticari krediler tarafında imkansız. Konut kredilerinde de imkansız gibi. Otomobil tarafına gelelim. Bunu soruyorsunuz. Arkadaşlar, otomobil fiyatları yükselmeye devam edecek. Otomobil fiyatlarının yükselmeye devam edeceğini niye öngörebiliriz? Şimdi her şeyi bir tarafa bırakalım. Enflasyon ayrı bir bacağı ki en kuvvetli bacağı. Stagflasyon ve resesyon. Durgunluk olur. Durgunluk olursa talep azalır resesyonda. Talep azaldığında da fiyatlar yükselmez. Aşağı yönde iner. Fakat emtia tarafındaki arz sıkıntıları. Bugün General Motors'un, şimdi şöyle bir örnek vereyim. Ufak çaplı bir ülke olsun. 100 bin tane adam işte asker olarak yetiştirilsin. 45 günlük acemi eğitiminden sonra bu adamlar silah tutar. Herhangi bir ülkeye savaş açabilirsin. 100 bin adamdan bahsediyorum. Şimdi General Motors 100 bin aracı bantta. Yani üretemiyor. Çip krizi. Rusya-Ukrayna savaşı.
Bantta bekleyen 100 bin insandan bahsetmiyorum. 100 bin otomobil. Adamlar banttan indiremiyor ki satsın. Yani arz sorunu var. Üretim sorunu var. Talep düşse bile üretim onun çok altında. O rakamların çok altında. İçeride de aynı şekilde. Yani mesela bakıyorsunuz. Araba var. Araba var. Elektrikli otomobillerden girelim. Vergiler düşürüldü. İyi de hocam araba yok. Bayilerde araba var. İkinci elde sıfır araba çok mu? 2020 model, 2019 model 0 kilometre araçlara ulaşabilirsiniz. Yani talep kısılıyor kredi taraflı. Lakin karşılığında üretim onun çok altında. Ekonomi nedir? Arz talep işidir. Senin üretimin, talebin çok altında. Bantta diyorum sadece General Motors'un 100 bin arabası var. Gidin bakın. O zaman otomobil fiyatları yükselir. Büyük resimde yükselir. Biz ve bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde de yükselmeye devam edecek. Konut keza aynı şekilde. Doğru zaman ne, hangi zamandı? İşte <laughs> C segment standart 400-450 bin liraya <clears throat> piyasada olan arabalar var. Bu arabaların 600-650 bin liraya ulaşamayacağınızla alakalı atmış olduğum videolar. 1,5'luk ikilik konudu 3-3,5 milyona bulamayacağınız alarm videoları. Yani o gün alanlar bugün %100'ün üstünde kazandı. Bugün alanların kazanç oranları düşecek. %100 ihtimal vermiyorum. Ama %20, %30. Dolayısıyla otomobil ve konut yatırım için son derece uygun. Konut da özellikle kredili. Fakat TL arzı yok. TL'yi kıstılar. Musluğu kıstılar. İngiltere'de de kıstılar. Amerika'da da kıstılar. Bir de piyasaları dalgalandırıyorlar. Bakın, anlatabildik mi? Konut ve otomobille alakalı fiyat yükselişlerinin devam edeceği ama bunun stagflasyonist etkilerle artışının devam etmesi, enflasyonun artması, enflasyon artış hızının yavaşlaması ama artmaya devam etmesi, fiyatların artış hızının yavaşlaması ama artmaya devam etmesi, fakat talebin anormal derecede düşmesi. Çünkü sen bedava paraya ulaşamazsan, işte bedava para varken söylemiştik. 26-27'lerdeydi ticari krediler. Neden ticari krediler? Çünkü ticari kredilerde çok daha yüksek meblağlara ulaşılabiliyordu. Bireyselin 8 katı, 10 katı, 100 katı.
Yani o tren kaçtı. Yeni bir hükümet geldiğinde politika faizleri astronomik yüksek rakamlara gelecek, IMF'le bir anlaşma yapılacak, TL'ye belli oranda itibar kazandırılacak. Ama içeride korkunç bir durgunluk olacak. Resesyonun ötesi bir şey bu. Dünya stagflasyona gidiyor. Dünya resesyonun içinden stagflasyona atlama yapacak.
Dalgınlığa geldim.
Son çeyrek. Bu hükümet veya bundan sonraki gelecek yeni bir hükümet. Hiçbir şey değişmiyor.
Alırsak iyi olur.
Ben gördüğüm şeyi anlatıyorum. Öteki yaşam tabiata aykırı bir doğası bu.
20 lira sana
IMF'le anlaşılır.
Yok.
TL belli oranda itibar kazanır. Fakat uluslararası jeopolitik riskler artmaya devam eder.
Onu şey yapma.
Asya Pasifik kaynıyor. Son çeyrek.
Parayı para sende dedim. Birazdan dedim.
Ben böyle görüyorum. Makro tarafta. Şimdi mikro taraftan hemen <clears throat> konut otomobil tarafını da çok ısrar ettiniz bazı arkadaşlar özellikle. Arkadaşlar Amerikan dolar endeksi 106 üstünde. Dün akşam 106.50 106.60'lardaydı. Şu anda 106.20 seviyelerinde. Dolar endeksinde çok hafif bir geri çekilme var. Buna bağlı olarak dün akşam saatlerinde panikli olan arkadaşlarımız için keri silkeleme ismi adı altında, başlığı altında bir video attık. O videomuzda söylemiş olduğumuz kelimeler içerisinde euro da vardı, Kanada doları da vardı. Euro'nun bu seviyelerden alıma da yatırım tavsiyesi olmadan son derece uygun olduğunu söyledik. Tabii ki sabah piyasa açıldığındaki rakamlar şu ankinin bir miktar daha altındaydı. Dolar TL'de 17 lira üstünde saatlik kapanış büyük ihtimalle gelecek. Burada kur korumalı mevduatların belli oranda onore edilmesiyle alakalı işte hep söylüyoruz. Yani kendimizi tekrar etmiş gibi oluyoruz. Lakin aslında yapılması gereken de bu. Yani bugün kur korumalı mevduatta birikmiş o kadar yüksek bir meblağ var ki bu dolaylı dolarizasyon öyle 15'lerden 16'lardan bu adamları mutlu edemezsiniz. Enflasyonu 80 hocam. Adam 10 bin dolar mesela atıyorum 10 bin dolar karşılığı bozum yapmış girmiş. Bugün çıksa 9500 dolar, 9300 dolar alıyor. Yani az kaybettirilecek. Dolayısıyla enflasyona karşı tam koruma, tefasmış, fonmuş, şuymuş, buymuş yok kardeşim. Ben dahil, sen bu videoyu dinleyen kıymetli arkadaşım, her kimsen, şu anda oturduğun yerde geçmediğin köprülerin parasını ödemeye devam ediyoruz. Sen, ben, beni izleyen kaç kişiyiz? Çok basit bir örnek. Yani <clears throat> Dünya ekonomisi çatırdıyor. Sermaye kontrolü haberleri gelişmiş medeniyetler tarafından da gelecek. Onu da bekliyorum. Bunun kıvılcımları, sinyalleri var. Yoksa Amerika değil miydi kardeşim? Vatandaşlarının altına çöken, eğer altınlarınızı getirmezseniz hapis cezası ile yargılayacağız. İnsanlar mecbur kaldı. Hapse girmemek için altınlarını hükümete teslim etti. Ellerine bir kağıt verdiler. Sonra ödediler de değerinin dörtte biri, dörtte ikisi. Ya, bu üç kağıt ekonomisi. Ülkeler sıkıntıya girdi mi vatandaşına çöker kardeşim. Bana bunun aksini hiç kimse ispat edemez. En büyük Amerikancı gelsin gene söylerim. Amerikan tarihini de anlatırım. Amerikan tarihinin 1951 ile 59 yılları arasındaki yaşamış olduğu ağır stagflasyon, stagflasyondan bağlı olarak aşırı işsizlik, intiharlar, aile faciaları. Birleşik Devletler'de en çok bu iki sene arasındaki o 8-9 yıllık dönemde oldu. Ekonomide altın kuraldır. Para basarsın, işsizliği azaltırsın. İşsizliği azalttığında enflasyon olur. Enflasyonu durdurmak için faiz arttırırsın. Faiz arttırdığında önce resesyon, arttırmaya devam edersen stagflasyon olur. Bunun dengesi yok. İki ucu pis değnek. Ama para basarak, hayat pahalılığını arttırarak, enflasyonu arttırarak işsizliği azaltabilirsin.
Selamünaleyküm.
Bu hükümet bunu seçti. Doğrudur, yanlıştır. Ben bu tarafında değilim. Ama ben yapılan politikaların nelere neden olacağını anlatıyorum. Uluslararası ve yurt içi genelinde. Bugün Birleşik Devletler'in resmi enflasyon rakamı 8.6 yersen bana göre en az %30. İçeride kabaca işte 80 yıllık enflasyon yersen bana göre nereden baksan en az %200. Üretici fiyat enflasyonu 380-400. Benim kendi tespitim, kendime göre yorumum, bir yatırım tavsiyesi değil. Ben hissetmiş olduğum enflasyon üstünden kurgulama yapıyorum.
Eyvallah, sağ ol.
O zaman adil değer diye bir şey varsa en düşük kalan bunlar içerisinde bu enflasyon oranında gram gümüş, gram altın, dolar, bunlar yükselecek.
Ha, paketleme işi var. Paketleme işi birikti. Tamam lazım işi şey. Şimdi yarın bitirmem lazım. Yani bayrama değil.
Dün akşamki bu dolar endeksinin ani yükselişi, bunlar programlı işler.
Bayramdan sonra bayram hepsi temizledik. Tertemiz dedik.
Söyledik, başlığımıza koyduk. Keri silkelemeydi. Bakın 12 saat geçti. İçeride baktığınızda dolar kuru, DXY'nin etkisi vesaire zaten 17 liranın altında dolar tutulmaya çalışıldı. 16.80 zaten majör bir destek, yön yukarı. Orada da söyledim. Yani bu 17 liranın altında doları tutmak için yapılan müdahalenin bedeli nereden baksan en az 1 milyar dolar. Şimdi onun da üstüne çıktı. Biz bunları görüyorsak söylemeyelim. Evet. Euro Avrupa Birliği Merkez Bankası bu ay görece 0.25 minimumda arttıracağı faizi şu an itibariyle fiyatlamaya başlamıştır. Euro dolar paritesinde 1.02'li rakamların bir miktar üstüne çıkış vardır. Euro dolarla beraber el ele yürüyecektir. Amerikan dolar endeksinde 107 rakamlarını beklemiyorum. Bugün Birleşik Devletler'de FED başkanlarından bir tanesi. Bir ben başkan olamadım. Herkes başkan oldu. Konuşma yapacak. Yapacağı <clears throat> konuşmanın piyasa üstünde aşırı derecede negatif bir etkisi olmayacağını öngörüyorum. Dolayısıyla dolar TL ve gram altında, gram gümüşte kademeli bir şekilde yükselişlerin devam etmesinin büyük resimde zaten 22 liraya doğru gidiyor. Buna bağlı olarak gram gümüşte yüksek rakamlar, gram altında yüksek rakamlar. Ons tarafına geldiğimizde 52 hafta ortalamanın altına sarkıtıldı dün ons gümüş. Fakat o rakamın şu anda tekrar üstüne çıktı. Ben ons gümüşten en ufak tereddütü olmayan bir insanım. 20 doların altındaki tüm rakamların her halükarda geri geleceğini, 13 dolar, 15 dolar, 17 dolar, 18 dolar rakamlarının bana göre yalan olduğu ekran satışlarıyla gerçekleştirildiğini öngörüyorum. Uluslararası piyasalarda çok ciddi bir enerji emtia krizi bekliyorum. Gıda tarafında çok yüksek rakamlar bekliyorum ve ben bunları üzülerek söylüyorum. Bunu büyük oranda da savaşa bağlıyorum. Birleşik Devletler'in yapmaya çalışmış olduğu her müdahalenin ons tarafında altın ve gümüşü ve kıymetli metalleri aşağı baskılamak, gıda tarafında buğday fiyatlarını aşağı baskılamak olduğunu iyi biliyorum. Fakat ekran satış fiyatları ve fiziki fiyatlar arasındaki makasın da son derece astronomik seviyelerde açıldığını da izliyor ve görüyorum. Buna bağlı olarak Havaların sonbahara dönmesi 1-2 ay içerisinde yaz döngüsünden artık sonbahar, kış. Bakın sonbaharın ortalarında dünyada ciddi bir enerji krizi, akaryakıt krizi, dizel krizi, buğday krizi, gıda krizi. Bunları faizleri arttırarak düşüremezsin. Çünkü dünyada belli sayıda insan topluluğu var. Ve bu insan topluluğunun belli oranda gıdayı tüketmesi elzemdir. FED Başkanı kendisi de söylemişti. Gıda tarafında biz herhangi bir değişiklik yapamayız. Joe Biden ne dedi? Akaryakıt fiyatlarını düşürün. Bakın sermaye kontrolünün ayak sesi.
Bu göz telefon Yo yo.
Müdahale. Jeff Bezos'un verdiği cevap da son derece mantıklı. Netflix vazgeçilmezimiz söyledik. Sonuç olarak makro ve mikro ölçekte bir analiz yapmaya çalıştım.
Nasılsın?
Teknik olarak beklemiş olduğum rakamları söyledim. Ons altında 1600-1650 dolar rakamları, ons gümüşte 16 dolar, 18 dolar, 17 dolarlı rakamlar bana göre kesinlikle ekranda bile görünmeyecektir. Büyük bir kaosa neden olur. Ons tarafında bu dediğim emtia tarafındaki sıkıntıların artması, havaların artık sonbahara doğru dönmesi yaşadığımız kuzey yarımkürede kısa vadede etkileri ağır olacak. Ons altın tarafında zaten zerre tereddütünüz olmasın. Merkez bankaları alıyor. Ons gümüşte keza aynı şekilde merkez bankaları alıyor. Dolayısıyla bizim dememizle olmuyor. Biz sadece öngörebiliriz. Evet, dolarda ne demiştik? Bugün 18.60, 18.70 olmaması için yapılması gereken bir müdahaleydi. Dolar TL'nin yönü yukarıdır. Artış hızını yavaşlatmak için yapılmış bir müdahaleydi. Kur korumalılar belli oranda tatmin edilmeliydi. Temmuz dönemine girdik. Temmuz'un ilk iki haftası kur korumalılarda en yüksek girişin yapıldığı dönemdi. 3 aylık vadeyle alakalı. Söyleyeceklerim bunlar. Dün söylediğim kelimeleri size tekrar hatırlatayım. Panik yapmayın. Panik satışı yapmayın. Gelişmeleri doğru okumaya çalışın. Siz bir trader değilsiniz. Orta ve uzun vadeli yatırımcısınız. Arkadaşlar söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Ayrıca lütfen bu bayramı olabildiğince iyi geçirmeye çalışın. Çünkü bayramdan sonra bizi gerçekten çok zor günler bekliyor. Görüşmek dileğiyle.